Merhaba arkadaşlar, şoti Game'e hoş geldiniz. Bugün çok kaliteli, güzel bir içerikle karşınızdayım. Öncelikle takımı baştan sona değiştirdim. Merak edenler videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmasınlar. Ve onun haricinde bitmek üzere olan etkinlikle ilgili muhabbetlerimiz var. Son transferlerimizi, son demlerimizi, son böyle çer çöp ne varsa hepsini boşaltacağız. Ama önce sizler için hazırladığım şu oyunun içine sıçan ve E A aklım almıyor bu hileyi nasıl eritemiyor diye düşünürken şöyle bir e, karşılaştığım bir hileyle bakalım. Şimdi bu karşılaştığım adam gördüğünüz gibi çatır çatır gol atıyor. İnanılmaz şekilde goller atmaya devam ediyor. Ve adamın gücü gerçekten yok yani, sıfır. Adam ne bileyim seksenle mi oynuyor, doksanla mı oynuyor, yani reytingi de çok düşük yani, inanılmaz bir şey. Ama E A e, hala yeni güncellemeden sonra da iki tane üç tane bana şöyle diyeyim ya, yarım saat maç yaptım. altı maç yedi maç, yani yüzde ellilik oranla gidiyorum. Yani ya FIFA şampiyona kastığım için mi öyle oluyor anlamıyorum yani. iki maçın üç maçın bir tanesine kesinlikle hile geliyorum. Yani hile geldiği zaman ne yapmanız gerekiyor? Onun için bu videoyu görselini attım. Abi karşınıza böyle bir kontra ataktan gol atan, böyle saçma saçma goller atan, şuraya baktın işte iki dakikada bir gol atan filan böyle aptal bir adam görürsen, çünkü bazıları da akıllanmış, ne bileyim on üç tane atıyor, on dört tane, senden bir tane fazla atıyor, o şekilde devam ediyor. Abi bunlara hiç, hiç acımayın abi, hiç acımayın. Geliyorsunuz abi şuradaki simgeye, tıklıyorsun abi adamın üstüne, burada gördüğün gibi abi çok saçma bir profile geliyorsun. Şurada profilde hoparlör işareti var. Oraya tıklayıp yukarıda varsayılanı hile yapıyorsun. Adamı bindir-, bildiriyorsun. Ha, artık bununla ilgilenir mi ilgilenmez mi Y'ye kalmış. Biz işimize yani başımıza geleni yapalım. O gerisi ona kalmış. Hile gerçekten çok can sıkıcı bir olay ya. İnanılmaz can sıkıcı. Gerçekten insan artık of diyor. Neyse biz geldik. Takımımıza bir bakalım. Takımı baştan başa değiştirdim. Hala da değiştiriyorum. Bu teknik direktör modu geldi ya. Bu teknik direktör modunu nasıl buldunuz filan. Onunla ilgili bir yorum yaparsanız da çok güzel olur. Şu an ben Pro üçe kadar yükselmişim. Ee, bir, iki, üç. İsterseniz taktik, bir, çok özel bir taktik yaptım. Ve ona göre kendi takım taktiğimi de değiştirdim. Ona göre yapıyorum. Görüyorsun galibiyet oranı var ve bayağı da iyi gidiyoruz. Yani on bir galibiyet otuz üç maçta. İlk başta var ya çok güçlü takımlar falan geliyor. Hatta maçlarda şöyle yazıyor ya, çok güçlü takım geldi işte kontra atak yap bilmem ne yap carttır curttur filan. Öyle bir şey yok. Ee, şu an yavaş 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 dört birinci sıradayız. Yukarı doğru gidiyoruz. Bakalım ne kadar gideceğiz ki bunun da hilesi çıkmıştır, bulunmuştur. Daha sonra isterseniz taktik videolarına gireriz.
Öncelikle bu teknik direktör modu geldikten sonra şu an gerçi oyuna çok bir etkisi yok. Çok puan muan falan vermiyor. Tek avantajı yıldız biletinde ekstradan galibiyet aldığın zaman e, ne bileyim şey vermesi. Yıldız biletini kasmamız. Evet, yeni bir tane transfer yaptım. Eto'yu sattım. Eto'o'nun yerine bu adamı aldım. Bu adam M D O'yu alabileceğim işte en iyi adamdı. <laughs> En iyi adamdı. doksan yedide e, en iyi adamdı ve ben de bunu aldım. Ucuzdu, aldım koydum ama bomba bir transferim daha var. Taktiğimi ilk baştaki taktiğe çevirdim. Orta sahayı gerçekten baya baya tutuyor. Ee, Seedorf ve Modric de ona katkı oluyor. Bir sonraki transferde zaten Modric'i değiştireceğim. Şimdi hedefim Casillas'tı. Casillas'ı değiştireceğim. Ee, daha önce kaleci muhab-, kaleci videosunda, hani takasa gelen kaleci videosunda alınabilecek en iyi kalecinin şu an için Sommer olduğunu size söylemiştim. Ve Sommer'ı tam tamına bir buçuk gün sonra almayı başardım. Adamı gerçekten bir buçuk gün sonra aldım ya. Bir buçuk gün sonra sattılar adamı. Adam on numara bir adam ya. Gerçekten çok güzel bir adam. Sommer'ı hemen Casillas'ın yerine kalemize bir koyalım. Belki geliştirme meliştirme falan gelmiştir. Sommer'la birlikte muhtemelen bir rating daha atlatabiliriz diye düşünüyorum. Hatta şu ikinci taktik işte bu benim e, teknik direktör modunda yedekleri de dahil ettiğim bir taktik. Şunu da size söyleyebilirim. E, Fernando Torres'i tek forvet oynatıyorum. Fernando Torres tek forvette daha iyi bir performans sergiliyor. Haberiniz olsun. Yani ben hep çift forvet oynatıyordum ama tek forvetle gerçekten e, bayağı etki aldım. Bayağı faydalandım Torres'ten. Onu da karşı atakta, marşı atakta ilerleyelim. Abi refleks kalecisi en sevdiğim kalecidir. Refleks kalecisi. Hemen şöyle bir tabii birazcık da geliştirmek için paran harcadık ama yapacak bir şey yok. Şu an e, geldik abi ilk on bire bakalım. Bence yüz on yedi günü daha almayız ama biz oha antrenmanı basmadan yüz on yedi gen oldun şoti. Şoti çıldırıyor oğlum. yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk daha gideceğiz. Bak şu an fark ettiysen böyle tatlı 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 ilerliyorum ama daha bunun antrenmanı yok. yüz on sekize falan kasabilirim. Şimdi Casillas çok para etmiyor. Maalesef ki etmiyor. Etmesini çok isterdim ama etmiyor abi. Etmiyor. Casillas'ın benim para etmiyor. Yine yükselmiş abi. beş milyona falan yükselmiş. beş milyona yükseldiği için şu hemen zaten bunlardan bok gibi var. bin tane varmış. Ee, hemen böyle takımın tam böyle iskeleti çok değişiklik yaptık takımda da ya. Çok değişiklik yaptık abi. Yani bir sürü adam bir sürü şey falan çağırdık. Ee, en azından beş milyon ederken Casillas'ı şuraya en yukarıdan satmaya bir çalışayım. Çünkü Casillas satılacak abi ya. Casillas öyle çok kötü bir kaleci değil ki abi. Çok kötü bir kaleci değil. Şu an on yedi, yüz on yedi genim. Bir gen daha yükseldim.
Takımım birazcık daha derli toplu oldu. Sommer'da gerçekten çok güzel bir kaleci. Ee, Borussia Dortmund'un kalecisi çok güzel. Yani gen ilerliyor. Sol beki yeni değiştirdim. Yeniden gözüme batıyor. Onu da değiştirebilirim. Ee, şu an çok güzel gidiyoruz diye düşünüyorum. Yanlış yere girdim. Etkinlik de bitiyor. Biliyorsunuz ben e, geçen yayında hani şeyi alabilir miyiz kafasındaydım. Neredeydi olan? Yetenek avı mı? Hayır. Hayır, bayraklar mı? Evet. Ben burada ee, Çeh'i alabilir miyim kafasındaydım. Hesapladım, tam kırk beş bin eksiğim var. Ee, kırk beş bin hadi üç günde ve üç bin beş bin kassam kırk bin, hadi beş bin on bin kasayım yani maksimumu kasayım desem otuz beş bin var. Abi otuz beş binin de e, mağazadan almak için servet ödemek lazım. E biz ne yapacağız? Buradan Hinter <laughs> bir tane stoper, e, bir tane de orta saha <coughs> alacağız. Bunları satıp bunların yerine bir tane doksan yedilik şu adamlardan birini alamadım. Keşke gitseydim son andan, e, son anda almak aldım yıldız bileti. Artık bunları da enerjiyi harcamış bulunmaktaydım. O yüzden bunları kaçırdım. Yine bir mallık yaptım. Ama şu an gördüğünüz gibi aşama birdeyim ve iki bin altı yüz tane transfer şeyim var. Şimdi bu iki bin altı yüzde de ottan boktan adam çıkacağını zannetmiyorum ben. Çıkar mı lan ottan boktan? Şöyle hızlı hızlı birinci aşamadayız. Evet, hala hiç kimse çıkmadı. Ne var? Şu transferleri hızlı hızlı bir atalım. Bakalım bu transferlerden bizi çıldırtacak bir şey çıkacak mı? Bir heyecan yapacak mıyız? Evet. Heistroff. Üçüncü adamı bulduk. İkinci aşamayı en azından göreyim diye uğraşıyorum burada. Abi birinci aşama o kadar şey açmışım. Daha üç tane adam çıkarmışım ya. Birinci aşamadan sadece üç tane adam çıkarmışım abi. Şaka gibi bir olay bu ya. O yüzden hızlı hızlı geçiyorum. Bak belki diyorum yani şu birinci aşamayı bitiririm. İkinci aşamaya geçerim. Şu ikinci aşamadaki babalardan ne bileyim en azından bir tane düzgün baba filan çıkartırız diye düşünüyorum ama yok abi yok ya. Daha yarısına anca gelmişim lan ben. Hadi lan. Yok abi yok ya. yüzde kırk ihtimal. Ver lan düzgün bir tane. Ay senin kulaklarını, yok abi on tane kaldı. on taneden ben bu adamları hayatta çıkaramam. Bir tane daha çıkarsak. Evet. Vermen geldi. Vermiyorsun lan. Vermiyorsun lan. Vermeni çıkardık. Şunu çıkardık. Ya şu ikinci aşamaya geçemedim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Hayır ümitliydim ulan. üç tane adam kalmış. Yapar mıyız öyle bir performans? üç tane adam kalmış. Yapar mıyız lan? Lan bir tane lan. Ne olur lan. Hadi koçum. Evet bir tane daha şeytanın bacağını kırdık. Evet. Heathrow. Beşinci adam. yüzde yirmi. Hala ben bayılırım ya. Ben böyle yüzde yirmilerden falan çıkarmaya bayılırım. Hadi ikinci aşama. Hadi ikinci aşama.
Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ihmal etmeyelim. Çünkü like atarsanız yarın da o iki adamın videosunu hızlı bir şekilde atarım size etkinliğin son gününde. Yok abi sıçtık. Yok ya, ben ne kadar çok şanssız bir adamım be. Sen çok şanslısın be şote. Yok gel. Hop. Abicim ikinci aşamaya ancak yine İstov geldi. Tamam, altıncı adamı çıkardık. İkinci aşamaya geçeceğim ha. Vallahi geçeceğim. İkinci aşamaya geçeceğim. Ama ikinci aşamadan yüzde yirmi beşe doğru gitti. İkinci aşamayı başaracağız. Hadi be. Bu da da sıçtı. Son iki tane kaldı. yüzde otuz şansım var. Üçüncü aşamayı bir son, ikinci aşamayı bir sonraki videoda oluyor mu? Alman! Meo! Ah siktir, salladı. Evet salladı. yüzde otuz beş şansım var hala. İkinci aşamaya geçmek için son bir adam çıkarmam lazım. O mu bu mu? O adam bu. Aa, kaleci. Bayern Münih. doksanlık kaleci geldi. Neuer. Ne yapacağım lan senin Neuer? Para etmiyor, satılmıyor. Bak ne yapmıyorsun ya Neuer? Evet, ikinci aşamaya geçemedik ya. Yani oysa çok geçmek isterdim ama geçemedim. Neyse, etkinliğin bitmesine tam bir gün var. Siz de bu videoyu muhtemelen etkinlik bitmesine yakın izleyeceksiniz. Eğer arzu ederseniz, beğenirseniz hem topladığımızla ikinci aşamaya geçmeye başaracak mıyız? Acaba şu doksanlıklardan adam çıkaracak mıyız diye ümitleniriz. Daha sonrasında da yetenek avında isterseniz şu iki adamları birlikte alırız. Nerede lan benim o? Aa, şunu da alamadım ya. Ha belki bunu al alabilirim. Litmanen'i alabilirim belki. Belki alabilirim ama şu iki adamı garanti alıyorum. Ee, ikisine de param kılı kılına bu ikisine yetiyor. Keşke bunlardan birine gitseydim ama ne yapalım, sağlık olsun, acemilik yaptık. Bir sonrakinde artık deneriz. Muhtemelen yeni bir yıldız bileti gelecek. O yeni yıldız biletini de alır mıyız, almaz mıyız? Yeni etkinlikte bize ne kadar faydası olur? Onu bir hesaplamam gerekiyor. Orada bir tane adam vardı, onu da gördüm. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı ihmal etmeyin. Eğer video beğendiyse FIFA sevdiğiniz arkadaşlarınıza bizi önerirseniz çok mutlu oluruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.